Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gerçekten hiç yapmak istemediğim bir şey yapacağız dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Talking Friends'in ormanına geldim arkadaşlar. Bugün buraya tek başıma geldim. Çünkü şu anda alelacele bir şekilde çıktım arkadaşlar. Sadece kamerayı yanıma alıp çıktım. Bakalım başımıza neler gelecek. Son zamanlarda dediğim gibi bu ormanda bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu Talking Tom Friends'in, yani bu Tom'un arkadaşlarıyla alakalı sürekli bir şeyler oluyor. Angela ölmüş oluyor. Hatta bir önceki videomda benim şurada çıkmıştı arkadaşlar. Tom burada gözükmüştü arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın. Onu da sanırım dün veya ondan önceki gün paylaşmış olmam gerekiyor. Mutlaka izlemediyseniz izleyin. Zaten o videoda biraz sonra neler olduğunu açıklayacağım. Ben burada hatırlarsanız arkadaşlar yanımda arkadaşımla birlikte, daha doğrusu kameramandı zaten. Onunla birlikte burada arabada yine aynı bulunduğum yerde arkadaşlar Talking Tom Friends oyununu oynamıştım. Ardından anlamadığım bir şekilde ormandan Tom çıkmıştı arkadaşlar. Tom hatta buradan camıma gelip, arabanın şuradaki camına gelip buradan bir de tık tık yapmıştı arkadaşlar. O videoyu da şu an izleyenler zaten ne demek istediğimi anlamıştır. İzlemeyenler için de mutlaka kanalıma gidip izlemeyi unutmasın dostlarım. Her neyse, bugün bu ormana tekrar geldim. Çünkü bu ormanda Hank'le de alakalı bir şeyler olmuş arkadaşlar. Tom'un bir arkadaşı daha var biliyorsunuz, Hank. Onunla da alakalı bir şeyler olduğunu duydum arkadaşlar. Ve hiç zaman kaybetmeden direkt ormana tek başıma geldim arkadaşlar. Hiçbir arkadaşıma haber vermedim. Çünkü onlarla buluşmam falan zaman kaybedecektim. Gece de 3'ü geçecekti. O yüzden gene gece 3'te ormana geldim arkadaşlar. Umarım etrafı görebiliriz. Bugün tek başımayım, dediğim gibi kameramanım falan yok. Yanımda hiçbir arkadaşım yok. Umarım başıma bir iş gelmez. Ama yanımda siz varsınız. Sizin de yanımda olduğunuzu biliyorum. Yanımda olanlar bir like atsın aşağıdan. Yani like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ve ben biraz sonra ormana gireceğim. Ve hiçbir şekilde videoda bir kesme yapmayacağım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak karşımıza, neler olacak göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka şu anda kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim dostlarım. Ve aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala aranızda takip etmeyenler varsa takip ederse çok sevinirim. Dediğim gibi bugünkü planı size biraz anlatayım arkadaşlar. Bir önceki videomda burada oyunu oynarken şuradan Hank çıkmıştı arkadaşlar. Bakalım bugün de neler olacak bilmiyorum. Şimdi ormana doğru gideceğim. Orman gerçekten şu anda görmüş olduğunuz gibi aşırı karanlık arkadaşlar. Şu an flash'tan falan görmüyorsunuz ama şurada aşırı karanlık arkadaşlar. Şimdi ormana gideceğim. Hatta daha da bekletmeden sizi şu anda ormana doğru aslında yola çıkabilirim. Şöyle arabanın ışıklarını falan bir kapatayım. Zaten ışıkları kapattığım zaman etrafta hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle lan, şöyle bir arabadan çıkayım arkadaşlar. Çıktıktan sonra bakalım ormana gideceğim. Ormanda başımıza neler gelecek. Şöyle bir kapıyı açalım. Çıkalım. Oo, sessizliği duydunuz değil mi? Bak arabada bağırıyordum. Arabadan çıktıktan sonra hemen bir anda ses kesildi arkadaşlar. Bir önceki videoda biliyorsunuz buradan gelmiştim. İzleyenler varsa zaten şu anda ne demek istediğimi anlayacaktır arkadaşlar. Bir önceki videomda da tam buradan gelmiştim ve ormanda böyle ayak seslerini dinleyerek Tom'u bulmaya çalışmıştık arkadaşlar. Arabayı oraya bıraktım şimdi. Arabanın yerini kaybetmememiz lazım. Orman çünkü çok karanlık. Burada hiçbir şekilde telefon çekmiyor. Yani birini arayamam. Arasam şu an kime ulaşabilirim bu saatte bilmiyorum ama şu anda geldim arkadaşlar. Bakın şu anda ormandayım. Size ormanda olduğumu nasıl göstereyim? Etraf aşırı karanlık. Ormanda hiçbir şekilde bir tane bile ışık kaynağı olmadığı için size bir şey gösteremiyorum. Ama şu anda ormana geldim.
Ha dur, daha yeni geldik ya. Arkadaşlar daha yeni geldik. Şimdi ormanda size biraz etrafı göstermek istiyorum arkadaşlar ama dediğim gibi etrafı şu an çok fazla gösteremiyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi aşırı karanlık. Şurada bir ışık kaynağı var ama gerçekten çok ufak gözüküyor. Göremiyorum bile. Hatta zaten uzak, ormanın derinliklerinde bir yerde. Ya bu orman niye bu kadar karanlık bilmiyorum arkadaşlar. Orman gerçekten çok karanlık. Yani buraya ne kadar ışık getirsek de, çünkü bir önceki videomda gerçekten çok fazla ışığımız var. Tamam, şu an önümü görmüyorum ama <laughs> şu an bir ışığım yok. Işık kaynağım yok çok fazla ama bir önceki videoda bir sürü ışık kaynağımız vardı. Gerçekten elimde olan bütün ışıkları getirmiştim. Bir sonrakinde de eğer buraya gelmemi isterseniz geldiğinde el feneri getireceğim arkadaşlar. El feneriyle biraz daha etrafı size gösterebilirim diye düşünüyorum. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle ağacın artık dibine girmediğim sürece hiçbir şekilde size etrafı gösteremiyorum. Ve burada da kimse yok. Gerçekten burası ıssız bir yer arkadaşlar. Şu anda bana sorarsanız buraya ne cesaretle geldim diye gerçekten bilmiyorum. Çünkü bir önceki videoda olayları şu an anlatsam anlamazsınız. Çünkü böyle Tom'u kovalamıştık. Ya Tom bize gelip gerçekten arabada böyle bize selam vermişti. Sonra biz de Tom'un peşinden gitmiştik. Bilmiyorum bu sefer Tom şu an karşıma çıkarsa ne yaparım? Muhtemelen <laughs> hemen kaçabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapabilirim ama şu anda etrafta geziniyorum. Hazır gaza gelmişken de çok fazla durmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle ormanı tamamen gezmek istiyorum. Bu arada feci bir rüzgar var. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Rüzgar sesi çok bastırmıyordur size. Rüzgara doğru ters durmaya çalışıyorum. Rüzgarın estiği yere doğru durmaya çalışıyorum ki mikrofonda rüzgarın sesi gelmesin. Ama gene de ufak ufak geliyordur diye planlıyorum. <laughs> Diye geliyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok da oğlum burada önceden elektrik varmış lan. Bakın bu bir elektrik direği arkadaşlar. Şu an ucunu o kadar gösteremiyorum size ama bu bir elektrik direği. Oğlum buradan önceden ışık geçiyormuş. Aa, sanırım arkadaşlar buradan önceden ışık geçiyormuş. Burada önceden ışık varmış. Niye şimdi yok? Arkadaşlar ana. Oğlum burada daha önce ışık varmış lan. Yani ben şu an <laughs> kamerayı kendime çevirdiğimde etrafa bakıyorum ama etrafta sadece ağacın gölgelerini görüyorum. Yani etrafta ben de bir şey göremiyorum. Gerçekten çok karanlık. Etrafta gerçekten bir şey göremiyorum. Siz bile şu an beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama görebiliyorsunuz, yorumlara yazın. Harbi diyorum biri yürüyor bak. Arkadaşlar biri yürüyor. Yine bu ormanda birileri var. Acaba Hank mi? Yoksa Tom mu? Arkadaşlar bu Tom'un arkadaşlarını sürekli aralarından biri öldürüyor. Ya Tom ya Hank, işte ya ben, Talking Ben, ya bu konuştuklarım hepsi Talking, ya Tom, ne bileyim Angela, hepsini biri öldürüyor arkadaşlar. Ve o gizemi hala çözemedim. Aranızda bilenler varsa mutlaka yazsın. Çünkü dediğim gibi bunlar tek tek ölürse hiçbir Talking oyunu kalmayacak arkadaşlar. Bunları tek tek öldürüyorlar. Ben de anlamadım nasıl yapıyorlar veya kim yapıyor bilmiyorum. Belki Oğlum aklım çıkıyor bak. Tek başıma ormandayım. Yemin ediyorum çok korkuyorum ha. Oğlum gecenin bu saatinde beni bulamazlar da burada ha. Çok korkutucu neyse. Ağaç, o ne lan? Önüm şu elektrik direği. Ay düşüyordum az kalsın. Şu elektrik direğinin yanında durup konuşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ay o ne lan? Ya şu an her şeyden korkuyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şu an sürekli birileri Talking Friends ailesini öldürüyor arkadaşlar. Ve kim öldürüyor şu anda gerçekten bilmiyoruz. Bilenler varsa veya fikri olanlar varsa, bir ipucu falan olan varsa mutlaka yorumlar kısmına yazsın. Çünkü bu gizemi çözmemiz gerekiyor. Çünkü geç kalabiliriz. Şu an Hank de öldüyse eğer, yani kim kaldı? Talking Ben, Talking Tom. Başka Talking var mı lan? Talking Ginger var. 3 kişi kaldılar arkadaşlar. Eğer bu 3 kişiden son kalan katil olabilir. Son kalan katil olmayabilir. Dediğim gibi dışarıdan biri de bunları öldürüyor olabilir. Şöyle şimdi biraz daha ormanda gezinmek istiyorum. Şöyle etrafta da ipucu arıyorum arkadaşlar ama dediğim gibi çok alelacele çıktığım için şu an orman... Ulan ne? Aha, burada bir şey var. Poşet parçası gibi ama böyle ip de gibi, böyle birini bağlamışlar gibi sanki burada. Dediğim gibi arkadaşlar şu an aralarından kim kimi öldürdü, kim ne yaptı hiçbir fikrim yok. Belki dediğim gibi aralarından biri bile değil. Yani hiçbir fikrim yok. Bir düşüncesi olanlar varsa yazsın. Ben şu an gerçekten çok korkuyorum. Yani bayağı korkuyorum şu an. Çünkü tek başıma şu an ormanda olduğum için şöyle rüzgarı da arkama alayım. Çok korkuyorum arkadaşlar. Aslında bir an önce git... Korkuyorum oğlum, etraftan sesler geliyor. Çok korkuyorum. Bir an önce aslında ormandan gitmek istiyorum ama ormandan da nasıl çıkacağım şu anda? Yani çıkmak da istemiyorum aslında. Bir şeyler bulmak istiyorum. Sonuçta video için geldim buraya ama ne Hank'ten bir eser var ne bir şeyden bir eser var ama etrafta da hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Gerçekten ne yapabilirim bilmiyorum. Şurada bir şey parlıyor lan. O şişe mi o? Burada bir şey. Ay bu ne lan? Hii, bu ne oğlum? O ne lan? Arkadaşlar bir şey buldum. Bu ne oğlum? Parlak bir şey, baksanıza. Sopa gibi lan. Allah Allah. Dostlarım sanırım artık buradan çıkabiliriz ya. Gerçekten burada çok garip şeyler var. Ben buradan çıkmak istiyorum çünkü gerçekten korkmaya başladım arkadaşlar. Tek başıma olduğum için. Önceki videolarda arkadaşlarım yanımdaydı. Işık kaynağımız vardı. Ve yani dediğim gibi en azından arkadaşlarım yanımdaydı arkadaşlar. Şu an tek başıma burada gezmekten gerçekten korkuyorum. Düşeceğim de önümü de görmüyorum ha. Yemin ederim önümü görmüyorum. Şöyle önüme biraz ışık tutayım. Ya çok korkuyorum arkadaşlar şu an. Belki video için şu an konuşuyorum ama konuştuğuma bakmayın. Gerçekten çok korkuyorum. Her anda düşebilirim. Hemen arabaya gidip aslında videoyu bitirsek iyi olur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle koşsam. Tamam. Dostlarım buraya bir sonraki videoda yine geleceğim. Ama şu an dediğim gibi Hank'ten veya işte Tom'dan kimseden haber yok. Ormanda birkaç ses var ama şu an psikolojik de duyuyor olabilirim bu sesler. Yani Hank'le alakası olmayabilir ama dediğim gibi bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Talking ailesiyle alakalı mutlaka bir bilginiz varsa yorumlara yazın. Şu an arabaya binip direkt gitmek istiyorum. Korkmaya başladım çünkü gerçekten korkmaya başladım.
Arkadaşlar tamam, arabaya bindim. Bu saatten sonra sanırım güvendeyiz. Bu saatten sonra bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü artık arabaya bindik değil mi? Bir şey olmaz. Değil mi şu? Ay, arabanın sesinden bile korktum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani şu an bu alelacele bir video gibi oldu ama kusura bakmayın, gerçekten çok korkuyorum. Tek başıma buraya gelmek aslında bir an tereddüt ettim ama gelmekten. Çünkü dediğim gibi tek başıma gelmek çok korkutucu oluyor buralara. Yani gerçekten korkunç bir yer. Şu an size ne kadar etrafı çok gösteremesem de, ışık kaynağı olmasa da gerçekten burada tek başıma çok geliyorum arkadaşlar. Hiçbir arkadaşım yok yanımda veya çevrede de kimse yok. Yani böyle bağırsam yardıma, imdadıma koşacak kimse yok arkadaşlar. Şöyle bir camı açayım bakayım. Şöyle size gösterebilir miyim ki buraları? Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Burası az önce gezdiğim orman ve ormanın bir tane giriş çıkışı var arkadaşlar. Bir tane giriş çıkışı var. O da benim o girdiğim trafonun olduğu yerden, başka hiçbir yerde giriş çıkış yok. Her yerde tel örgüler var arkadaşlar. Şu an tel örgüler bile belki de gözükmüyor. Her yerde tel örgüler var. Neyse, oradan girip çıkabiliyorum sadece. Bir sonraki videomda istediğiniz, yani isterseniz geleceğim arkadaşlar ve yanımda el feneriyle geleceğim. El feneriyle geldiğim zaman muhtemelen yanımda bir arkadaşım da getiririm. Çünkü tek başıma gelmek gerçekten mantıklı bir hareket değildi. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sıcak oldu, çok terledim. Kendinize bakın, kanallarıma abone olun. Aşağıdaki videoyu izlemediyseniz izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve dostlarım. Bay bay. Görüşürüz.